Selamlar herkese. Bu videonun konuğu Logitech Pebble M üç yüz elli kablosuz mouse. Hatırlarsanız geçenlerde Xiaomi Portable Mouse incelemesi yayınlamıştım. Orada Xiaomi Portable Mouse ile ilgili memnuniyetsizliklerimden bahsetmiştim. Bu arkadaşı da onun yerine alternatif olarak e, aldım. E, bununla ilgili de e, kullanım deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. E, Logitech firması M üç yüz elli Pebble Mouse için dört tane önemli özelliği ön plana çıkarmış. Bunlardan birincisi sessiz olması. Özellikle tuş sesleri çok e, sessiz olması ön plana çıkıyor. İkincisi batarya süresi, e, pil süresi. E, toplamda on sekiz aylık bir pil süresi vaat ediyor. E, bunun ne kadarının gerçek olduğunu zaman gösterecek ama üreticinin vaat ettiği süre on sekiz ay. İkincisi bağlantı tipi, iki türlü bağlantı tipine sahip. Bir tanesi Bluetooth'ta bağlayabiliyorsunuz. Diğeri ise Bluetooth, e, U S B dongle ile bilgisayarınıza bağlamanız mümkün. Son olarak ise optik hassasiyetinin yüksek olduğu, e, vurgulanmış. E, kutu içeriğinde mouse'la birlikte, e, bir adet alkalin, e, üç A pille birlikte çıkıyor. E, G P marka alkalin kaliteli bir pil, e, konulmuş. Normalde birçok üründe, e, içerisinde pil çıkmıyor ama Logitech, e, içerisine, kutu içeriğine pili, e, dahil etmiş. E, kullanım kılavuzları var ve, e, ülkemizde yasal zorunluluk sebebiyle, e, ürünün kutusunun üzerine Türkçe kullanım kılavuzu, e, yerleştirilmiş. Mouse'un kendisine gelecek olursak ülkemizde şu anda üç renk ile satılıyor. Beyaz, e, siyah ve pembe renk olarak üç renk şeklinde satılıyor. E, yurt dışı sitelerinde mavi renk de mevcut. Turkuaz rengine yakın bir mavi renkle de, e, satılıyor ama ülkemizde mavi renge denk gelmedim. E, ürün adını aldığı çakıl taşına benziyor. E, tasarım olarak bir çakıl taşını andırır şekilde tasarlanmış. Kullanım olarak günlük kullanımda, e, diğer mouse'lar kadar çok ergonomik değil. Bu da, e, daha önce incelediğim, e, Xiaomi Portable Mouse gibi biraz daha ince, e, taşımaya, çantada vesaire taşımak için daha uygun şekilde tasarlanmış. Genel olarak ince bir yapısı ve hafif bir, e, ağırlığı var. O yüzden kullanım olarak birazcık, e, çok ergonomik değil. E, elinizde içini tam olarak doldurmuyor. Özellikle eliniz büyükse içini tam olarak doldurmayabilir. Biraz zayıf gelebilir. E, onun haricinde genel olarak kullanımında herhangi bir sorun yok. Öyle elinizi çok aşırı yoracak bir durumda mevcut değil. Bahsedildiği üzere tuş sesleri çok güzel. Yani neredeyse yok denecek kadar çok az bir tuş sesi var. Ee, ve tuş hassasiyeti biraz daha böyle yumuşak. Dokunduğunuzda, bastığınızda tuşa, e, sert şekilde tık sesi gelmiyor. Böyle daha yumuşak, hafif bir tık sesi var. Scroll tuşu, e, Diğer Xiaomi'deki gibi e, sonsuz değil. Bunda da kademeli olarak tık tık şeklinde ilerliyor. Bu kullanım e, biraz alışkanlıkla birlikte daha e, rahat geliyor. E, diğer sonsuz olan ben çok alışamamıştım. Bu benim için daha hoş bir kullanım sergiliyor ve e, sertliği vesaire çok güzel ayarlanmış. Yine üstüne bastığınızda da üçüncü bir fonksiyonu, e, üçüncü bir tuş mevcut. E, bu şekilde de kullanılabiliyor. İki tane bağlantı tipi var demiştik. Bağlantı tiplerini seçmek için burada bir tane butonumuz mevcut. Açma kapama butonumuz. Eğer mavi ışık yanıyorsa Bluetooth ile bağlamanız mümkün. Bir kere bastığınızda yeşil yanıp sönüyorsa U S B dongle ile bağlamanız mümkün oluyor. Gizli ışıklı bir optiği var. Optik hassasiyeti oldukça güzel. Ee, parlak yüzey, kumaş vesaire gibi çok fazla sıkıntı, yüzeyler, farklı yüzeylerde sıkıntı çıkarmıyor. Ben bu konuda hiçbir sıkıntı şu an için e, yaşamadım. Oldukça iyi. E, cihazın e, pili şu üst kapağın altında. Burası mıknatıslı bir kapak şeklinde tasarlanmış. E, tırnaklı olmaması e, bence daha iyi. Tırnaklı olmasından daha iyi bu şekilde. E, tırnaklı olsaydı muhtemelen zamanla tırnakların kırılma riski olacaktı. Ama bu şekilde e, çok hoş olmuş. Kapağı üzerine bıraktığınızda mıknatıs olduğu için kendiliğinden bile kapanıyor. Burada bizim e, sağ sol tuşlarımızın butonları görünüyor. E, pilimiz bir tane üç A alkalin pille çalışıyor ve bu kutu içerisinde birlikte geliyor. U S B dongle'ın burada bir yuvası var. E, kullanmadığınız zamanlarda burada saklayabiliyorsunuz. Tek e, şey, bu U S B dongle'da beyaz olsaymış, gövdeyle aynı renk olsaymış daha güzel olurmuş. Onun haricinde başka bir sıkıntısı e, şu an için ben yaşamadım. Pil süresi olarak on sekiz ay vaat edildiğini söylemiştim. E, ben üç dört gündür kullanıyorum. E, hala yüzde yüzde. E, hatırlarsanız Xiaomi Mouse'da tecrübemden bahsetmiştim. Orada e, yarım günlük kullanımda e, şarjın hemen, e, pilin süresinin hemen düştüğünü e, bahsetmiştim. Bunda şu an için öyle bir durum söz konusu e, değil. Genel olarak mouse ile ilgili e, tecrübelerim olumlu. E, herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Kullanım olarak gayet hoş. Almayı düşünen arkadaşlar için e, tavsiye edebilirim. En azından Xiaomi Portable Mouse'tan daha kullanışlı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, bu videoda bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.